İskender ne oluyor?
Baba gitmemiz lazım.
İskender Sultan ikinci. Beyazıt'ın hayatını kurtardıktan sonra yeni bir isme kavuştu. O artık zamanlar arası kahramanlıklar yapan zamanın çocuğuydu. Ve bir kez daha iyilik kötülüğe egemen olmuştu. Fakat bizler biliriz ki sınav yeri olan bu dünya bir denge içindedir. İyi ve kötünün mücadelesi son güne dek devam edecektir. Nasıl ki bir mum yandığında bir de gölge belirir,
Yardım edin, imdat!
işte onun gibi iyiler güçlendikçe kötüler de güçlenir. İskender'i de şimdi çok daha çetin bir düşman beklemektedir.